Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aslında bu videoyu yarın başlatacaktım ama artık domateslerim beklemez. E, iki gündür bekletiyorum. E, bugün başlatayım dedim. Yarın devam ederiz. Bu kışa hazırlık annemle beraber menemen yapmıştık. Oraları çekmedim size, videoya almadım ama şimdi domateslerimi buzluğa atacağım. Onları beraber yapalım. Yarın da e, kuru fasulye pişirip buzluğa atacağım. Nohutlu kuru fasulyeydi. Ön pişirmesini yapıp buzluğa atacağım. Onları suya koymayı unuttuğum için videoya yarın devam edeceğim. Onları da o zaman yaparız. Şimdi domatesleri yıkayıp kesmeye başlayalım. Burada beş kilo domatesim vardı. Bunların hepsini yıkadım. Tek tek hepsini soyacağım. Çünkü ben soymadan yemeklere koymuyorum. Şimdi hepsini tek tek soyalım. Piyon. Hayır. Hayır. <laughs> Çabuk çık oradan. Aşkım. Domates yemezsin ki sen. Bakın. Bakın kim gelmiş. Kim gelmiş buralara? Kim gelmiş buralara? Ne yapıyorsun sen? Ne işin var burada anneciğim? Ne yapıyorsun orada anneciğim? Domatese mi saldırdın demin sen? Ne yapıyorsun mutfakta? Ha? Şimdi bütün domateslerimi soydum şu şekilde. Doğramaya başlayalım. O bıçağın rengi bile değişti. Şöyle ilk önce ortadan ikiye ayırayım. Sonra yine böyle bu şekilde. Şu şekilde Ikea'nın poşetleri var. Onların içine yerleştireceğim. Şöyle alayım. Böyle pratik oldu spatulayla. Bu şekilde bunları yerleştireceğim böyle.
Şöyle iyice havasını alıyorum. Ve kapatıyorum. Bu şekilde hazır oluyor. Böyle üç paket yaptım Ikea'nın poşetlerinden, küçük boy poşetlerinden. Ee, şimdi biraz da bardağı yapacağız. Doğrayıp bardağa koyuyorlar. Instagram'da hep karşıma çıkıyordu. Şimdi birkaç tane bardakta yapacağım. Şöyle. Evet, bir tane hazırladım. Bakalım bunları da böyle koyacağım buzluğa. Bardakta da bu şekilde oldu. Bunları da şimdi buzdolabı poşetine koyup buzluğa kaldıracağım. Burada kalanlar da biraz ezilmişler. O yüzden bunları rondodan geçeceğim. Çırp yine bardağa koyacağım sos şeklinde. Buzluğa atacağım. Bu şekilde oldu. Şimdi bardağa koyacağım. Bunu da aynı diğerleri gibi buzluğa atacağım. Bardakta. Hiç kaynatmaya gerek yok. Ya ben denemedim. İlk defa deniyorum bu şekilde. Ama gördüm yani, araştırdım. Böyle yapanlar var. Bakalım. Güzel olur inşallah. Evet. Hazır. Evet arkadaşlar, şimdi domateslerim bitti. Şu şekilde iki yanını buzdolabı poşetlerine koydum dilimleyip ilk önce. Sonra böyle bardaklara. Sonra da bu şekilde sos yaparak beş bardak bu şekilde çıktı. beş bardakla dilimledim. beş kilo domatesden bu kadar çıktı. Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Bugün e, söylemiştim dün e, fasulyeleri suya koymayı unuttuğum için yarın devam edeceğim diye. Fasulye ve nohut haşlayıp buzluğa koyacağız. E, fasulyeyi şunu tercih ettim. Hiç denemedim daha önce. Migros'un Dermason kuru fasulye diye. Neden bunu tercih ettim? Trendyol'a yazdım. En çok alınan buydu. Ben de güzeldir diye bunu aldım. Ama şöyle. Dün geceden ben fasulyeyi de nohutu da suya koydum. Geceden suya koyarken farklı farklı teknikler kullananlar var. Ee, bazıları işte karbonat koyuyor suyun içine. İşte bazıları sıcak suyla, bazıları soğuk suyla, bazıları tuz koyuyor. Hatta şey bile gördüm internette. Süt işte yarısını su yarısını süt koyanlar falan var. Ben hiç öyle yapmadım. E, direkt arıtmadan akan suyla bekletiyorum akşam işte birkaç parmak geçecek şekilde. Koyuyorum fasulyeyi de nohutu da suya. Sabah alıyorum yani.
Akşam yatmadan önce sadece normal düz suya <laughs> koyuyorum yani. E, farklı teknikleri hiç uygulamadım. Şu şekilde şiştiler. Fasulyem şu şekilde. Ama şey oldu yani, ayrıldı birbirinden, soyuldu. Bu da Bim'in e, nohutu. Beyaz nohut diye geçen. Ben nohuttan çok memnunum. Fasulyeyi ilk defa sizle deneyeceğim. Dediğim gibi en çok alınan o olduğu için bunu tercih ettim. Şu şekilde göstereyim soyulanları, dağılanları. Çıkıyor yani kabuğu. Çok dağılan da oldu. Bakın şuralar hep böyle ikiye bölündü. Şimdi fasulyemi de nohutumu da bu şekilde suya koydum. Haşlanmaya bırakıyorum. E, düdüklüde yapıyorsanız yirmi dakika kadar yeter diye düşünüyorum ama benim düdüklüm olmadığı için kırk dakika kırk beş dakika kadar haşlanması sürer diye düşünüyorum. Fasulyelerimiz ve nohutumuz kaynamaya başladığı an böyle köpüğü çıkıyor. Bu köpüğü almamız gerekiyor. Yoksa gazlı olur fasulyemiz. Hemen şöyle alalım bir kaba. Şimdi fasulyemi şurada köpüğün altında görünüyor. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Üste çıkan fasulyeler var. Bunlara soğuk su ilave ediyorum. Onlar da aşağı iniyor ve diğerleriyle aynı anda haşlanmış oluyor. Bu şekilde soğuk su ilave ediyorum. Üste çıkan fasulye oldukça ilave edebilirsiniz. Yani iki üç kere bu, bunu uygulayabilirsiniz. Soğuk suyla şok etkisi yaratıyorum. Bu fasulyeler de, üstteki fasulyeler de aşağı iniyor ve e, aynı anda aynı şekilde haşlanmış oluyor bütün fasulyeler. Bakın gördünüz mü? Suyun üstünde fasulye kalmadı. Bir kere daha soğuk su ekleyeceğim. Şurada hala yukarıda olanlar var. Bu şekilde onlar da aşağı insin. Yukarıdakilerin hepsi aşağı indi ve eşit bir şekilde şimdi haşlanacak aşağıdakilerle beraber. Fasulyelerimizi de nohutlarımızı da haşladık. Buzdolabı poşetlerine koyacağım. Şöyle kilitli poşetlere koyacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi nohutlarımı da fasulyelerimi de buzdolabı poşetine koydum. Dolaba yerleştireceğim bu şekilde. Bazıları sadece suda bekletip, akşamdan suda bekletip sabah yine buzdolabı poşetine koyup buzluğa atıyor. O şekilde de yapabilirsiniz ama ben haşlıyorum. Böyle daha pratik oluyor. Yemek yaparken daha kısa sürede yapmış oluyorum. Ama bu tercih meselesi. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Geceden suda bekletip hiç haşlamadan da dolaba koyabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Şimdi bunları buzluğa kaldıracağım. Fasulyelerimle nohutlarımı da bitirdim. Şimdi sıra patlıcanlarda. Patlıcanlarımı yıkadım. Bıçakla delikleri açtıktan sonra fırına verip közleyeceğim. Közledikten sonra kabuklarından ayırdıktan sonra soğumasını bekleyip buzdolabı poşetlerine yerleştirip buzluğa atacağım. Bunları da bu şekilde muhafaza ediyorum. Daha sonra Ali Nazik gibi yemekler yapacağım zaman hemen buzluktan alıyorum. Çıkarıyorum, ısıtıyorum ve çok kolay bir şekilde hemen yemeği yapmış oluyorum. Sürekli yaptığım bir şey bu benim, közleyip buzluğa atmam. Şimdi başlayalım. Patlıcanlarımı yıkadım. Şimdi ufak şöyle delikleri açayım. Evet, buzluğa koymuştum ama yine de göstermek için şöyle en son yaptıklarımızı çıkardım. Domates yaptık. Şu şekilde yaptıklarımız da var. Bunları böyle buzdolabı poşetine koydum. Dondular artık zaten. Burada kuru fasulyemiz, nohutumuz ve közlenmiş patlıcanımız bu şekilde.
Şimdi tekrardan bunları buzluğa atacağım. Kullanmak istediğim zaman da hemen çıkarıp kullanacağım. Bu videomun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.